Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. 1950'li yıllara ve 27 Mayıs darbesi sürecine damgasını vurmuş bir hukuk adamı, bir ordinaryüs profesörü anlatacağım bu programda size. Ali Fuat Başgil. Müthiş bir mücadele, harikulade bir yaşam öyküsü. Bence onun hayatını okumak, başarı formülleriyle dolu 100 tane kişisel gelişim kitabı okumaktan çok daha etkili. Çünkü bizzat yaşanmışlık var, mücadele var, ilkeli bir yaşam ve bunun sonucu olarak ödenen bedeller var. İnsanlara ve haklarına özgürlük tanınmasının mücadelesine adanmış bir hayatı var Ali Fuat Başgil'in. Tek parti döneminin özgürlükleri kısıtlayan politikalarına da karşı çıkmış, başta destek verdiği Demokrat Parti'nin otoriterleşme eğilimlerine de. 27 Mayıs darbesi sonrasında darbecilere de karşı çıktı ve cuntacı subaylardan Başbakanlıkta ölüm tehdidi aldı. İşte başlıklar halinde ifade ettiğim bu hususların detaylarını anlatacağım. Ali Fuat Başgil, Demokrat Parti'yi ve Adnan Menderes'i hangi hususlarda eleştirdi? 27 Mayıs sonrasında ise darbecilerin hedefi haline nasıl ve neden geldi? Bu soruların cevapları ve daha fazlası yer alacak programda. Beğeni ve abonelik hatırlatmamı yapayım, programa geçelim. Rubicon Tarih, Ordinaryüs Profesör Ali Fuat Başgil dosyasıyla başlıyor. Programa başlarken bilhassa daha uzun metrajlı videolar bekleyen izleyiciler için bir duyuru yapayım. Çok uzak olmayan bir zamanda, mesela abone rakamı 30 binleri 40 bini aştığında yeni yayınlanmış olan tarih araştırma kitaplarını takip edeceğim. Güzel olanlarını okuyup kanalda yayınlanmak üzere felsefi derinlikli söyleşiler yapmaya çalışacağım yazarlarıyla. Sponsorluk konseptiyle hazırlanmayacak bu programlar. Kitapları ben seçeceğim. Sizin için en uygun kitabı belirleyip yazarıyla yine sizin azami istifade edebilmeniz için söyleşiler yapacağım. Reklam maksatlı söyleşiler olmayacak bunlar yani. Vaktinizi 10 saniye dahi zayi etmemek için elimden geleni yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Programın girişinde bahsettiğim hususlara geçmeden önce Ali Fuat Başgil'in hayat hikayesinden bahsedeyim evvela. Ki zaten onu 3 dönemin saygın bilim ve siyaset insanlarından biri yapan özelliğini anlamak için hayatını bilmek lazım önce. Bu arada programı hazırlarken Ali Gedizli'nin Ordinaryüs Profesör Doktor Ali Fuat Başgil'in Fikri Yapısı başlıklı yüksek lisans tezinden yararlandığımı da belirteyim. Ali Fuat Başgil 1893 yılında Samsun'un Çarşamba ilçesinde dünyaya geldi. Babası Mehmet Şükrü Efendi, annesi ise Fatma Hanım'dı. İlk tahsilini Çarşamba'da, orta tahsilini ise İstanbul'da tamamladı. 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı başlayınca ihtiyat zabiti yani yedek subay olarak Kafkas cephesinde 4 yıl savaştı. Terhis edilip İstanbul'a dönünce Müderris Şevket Efendi'nin tavsiyesiyle tahsiline devam etti.
1921'de Paris'e giderek orta eğitimini Buffon Lisesi'nde tamamladı. Akabinde Grenoble Hukuk Fakültesi'nde üniversite eğitimine başladı. Paris Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde de Boğazlar meselesi üzerine doktora yaptı. Başgil hayli donanımlı bir hukuk doktoru olarak 1929'da Türkiye'ye döndü. Türkiye'de devlet hizmetinde göreve başladı. İlk görevi Eğitim Bakanlığı Yüksek Tedrisat Umum Müdürlüğü muavinliğiydi. 1930 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde açılan doçentlik sınavına girdi ve pek iyi dereceyle doçent oldu. Bir yıl sonra da aynı fakültede Roma Hukuku profesörlüğüne terfi etti. Mülkiye'de de dersler veriyordu. 1937-1942 yılları arasında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi dekanlığı görevinde bulundu. 1939'da da Ordinarius profesörlüğe terfi etti. Ordinarius unvanının ne olduğunu da ifade edeyim. Ordinarius, Türk üniversitelerinde 1933 reformu ile oluşturulan bir akademik ünvandı. En az 5 yıllık profesörlük yapmış, bilimsel çalışmalarıyla kendini tanıtmış öğretim üyeleri arasından seçilerek bir kürsünün yönetimiyle görevlendirilen kimselere verilirdi. Alman akademik sisteminden aktarılmış bir ünvandı. Malum 1930'larda Almanya'dan ayrılmak zorunda kalan Yahudi ve muhalif Alman akademisyenlerin Türkiye'deki üniversite eğitimine katkısı çok büyük olmuştu. Ordinarius ünvanı da yine Alman üniversite modelinden nakledilmişti. 1981 yılında kaldırıldı bu ünvan. Ali Fuat Başgil 1942'de Ankara Mülkiye Mektebi'ne döndü. 1943 yılında ise tekrar İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne dönüş yaptı. Bundan sonraki kısımda biyografisine, onun o dönemki siyasi meselelere ve aktörlere ve de olaylara bakışını aktararak devam edeceğim. Mesela Ali Fuat Başgil tek parti dönemi ve milli şef İsmet İnönü hakkında ne düşünüyordu? Bununla başlayalım. Ali Fuat Başgil 1938 sonrasında İsmet İnönü dönemini modern istibdat olarak tanımlıyor. Şu eleştirileri yöneltiyor.
Modern istibdat evvela millet kesesinden bol bol ikram ettiği para ve mevki sayesinde etrafında bir takım düşük seciyeli, menfaat düşkünü mahluklar ve çeşit çeşit ücretli şakşakçılar toplamıştır. Bunların kimine alim, kimine filozof, kimine tarihçi, dilci veya şair üniforması giydirerek uydurma bir ilim, felsefe, tarih, dil ve edebiyat imal ettirmeye çalışmıştır. Bu kirli ve kiralık ellerin tahrif edip gülünç bir hale koyduğu hakikatleri de tek devlet kitabı diye icat ettiği en zalim inhisar usulüyle memleketin masum çocuklarına pervasızca okutturulmuştur.
Başgil tek parti sistemine de çok karşıydı.
Partisiz demokrasi olmayacağı gibi tek partide demokrasi olmaz. Esasen tek parti tabirindeki parti sözü hüküm süren despotizmi maskelemek için demokrasi lügatından çalınmış bir kelimedir.
Diyordu.
Başgil İnönü'yü bizzat hedef alıp çok ağır eleştirdi.
Sinsi ve kinci tabiatlı, dar görüşlü olan İnönü'de Atatürk'teki ihata kabiliyeti ve fevkalade zeka seyyaliyeti yoktu. CHP'nin 6 prensibinden yalnız üçüne itibar etti: Devletçilik, laiklik ve milliyetçilik. Fakat bunlara da olanca inadıyla sarıldı.
İfadelerini kullandı. Ali Fuat Başgil 1947'de Vatan Gazetesi'nin sahibi ve başyazarı Ahmet Emin Yalman'la birlikte Hür Fikirleri Yayma Cemiyeti'nin kurulmasına önderlik etti. Vatan Gazetesi özgürlükçü fikirler içeren makalelerin yayınlandığı liberal demokrat eğilimli bir gazeteydi. Ancak Başgil Nisan 1950'de dini hak ve özgürlüklerin savunulması konusunda Ahmet Emin Yalman'la görüş ayrılığı nedeniyle Hür Fikirleri Yayma Cemiyeti'nin başkanlığından istifa etti. Cemiyetin resmi yayın organı olan Hür Fikirler dergisi 11 sayı çıkarabildi. Bu dergide de özgürlükçü fikirlerini yazdı Ali Fuat Başgil. 1950'lerde akademik çalışmalarının yanı sıra çeşitli uluslararası kongrelerde Türkiye'yi temsil etti Ali Fuat Başgil. 1950'den sonra özgürlükçü politikalarına destek verdiği Demokrat Parti'ye ve Başbakan Adnan Menderes'e de eleştiriler oldu. Başgil 1962 yılında gittiği İsviçre'de Atatürk Türkiye'si ve Atatürk İnkılapları hakkında bilgiler verirken 27 Mayıs İhtilali ve Sebepleri adlı Fransızca bir eser de kaleme aldı. Eser Batı basınında büyük ilgi gördü. Başgil bu kitabında 27 Mayıs'a nasıl gelindiğini ve sebeplerini anlattı. Türkiye'yi 27 Mayıs askeri darbesine götüren en önemli öznel sebepleri Menderes hükümetinin yaptığı hataları yani 4 maddede sıraladı. Birinci hatayı 1954 yılında muhalefet partilerinden biri olan Millet Partisi'nin kapatılması ve sonra da keyfi bir tarzda hapse atılan liderine karşı çevrilen entrikalar olarak ifade etti. Millet Partisi'nin son genel başkanı Mustafa Kentli'ydi. İktidardaki Demokrat Parti'nin kapattığı Millet Partisi'ni de özel bir program konusu yapabilirim. Ali Fuat Başgil'in ifade ettiği ikinci hata muhalif basına karşı girişilen baskı hareketleri ve bilhassa gazetelerin tanınmış yazarlarının tutuklanmasıydı. Üçüncü hata 1954 seçimlerinden sonra Kırşehir vilayetinin ilçe haline getirilmesi ve dördüncü hata da 6-7 Eylül olaylarıydı. Ali Fuat Başgil'e göre 27 Mayıs'a neden olan Demokrat Parti'nin hataları bu şekilde. Ancak derinlerde başka sebepler de var. Başgil'e göre 27 Mayıs darbesinin derin sebepleri Demokrat Parti hükümetinin yaptığı bazı hatalardan ziyade memleketin iki büyük partisinin çatışmasında ve bunların liderlerinin birbirine karşı duyduğu düşmanlıktaydı. Ona göre bu düşmanlıklar zamanla askerlere yakın olarak bilinen CHP'nin işine geldi ve seçimlerde deviremediği Demokrat Parti'yi askerin yardımıyla devirdi. Başgil'e göre Türkiye'ye tam anlamıyla demokrasinin geldiğini zanneden Demokrat Parti mensupları sanki İngiltere yahut İsviçre gibi eski bir demokrasi ülkesinde hükümet ediyormuşçasına kendi emniyetlerini ihmal ettiler.
Hata ve gevşeklikle karışık ihtiyatsızlıklarının bedelini çok ağır ödediler. Gelelim Ali Fuat Başgil'in 27 Mayıs cuntacıları tarafından ölümle tehdit edilmesi meselesine. Ali Fuat Başgil 9 Temmuz 1961 Anayasası'nın yürürlüğe girmesi akabinde kurulan siyasi partilerden kendine en yakın olarak Adalet Partisi'ni görüyordu. Büyük sempati duyuyordu Adalet Partisi'ne. 15 Ekim 1961'de yapılan genel seçimlerde Adalet Partisi'nin Samsun listesinden bağımsız aday olarak senatör seçildi. Başgil'in Türk siyasi hayatında popüler olmasını sağlayan hadise de bundan sonra yaşandı. Ali Fuat Başgil 1961'de Türkiye'de gündeme gelen Cumhurbaşkanı seçim sürecinde Adalet Partisi, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ve Yeni Türkiye Partisi milletvekillerinin ısrarı sonucu 23 Ekim 1961'de Cumhurbaşkanlığına adaylığını koydu. Fakat cuntacı grup Başgil'in adaylığına güçlü şekilde karşı çıktı. Cemal Gürsel'in Cumhurbaşkanı seçilmesini isteyen bu cuntacı grup adaylıktan geri çekilmesi için Başgil'e baskı yaptı. Ali Fuat Başgil 23 Ekim 1961 tarihinde adaylığını koyduktan sonra aynı gün Ankara'da Başbakanlığa çağrıldı. Milli Birlik Komitesi üyelerinden Fahri Özdilek ve Sıtkı Ulay bekliyordu onu Başbakanlıkta. Sıtkı Ulay Başgil'e ya Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçersiniz ya da Etlik'te gömülürsünüz dedi. Sıtkı Ulay tehdit ederken
Kabul etmemek size aittir. Fakat kabul etmediğiniz takdirde sizin hayatınızı garanti edemeyiz. Bunu açıkça söyleyeyim. Netice yalnız bundan da ibaret kalmayacaktır. Meclis açılmadan dağılacak, seçimler iptal edilecek, partiler kapatılacak ve askeri idare devam ettirilecektir. Siz bir hukuk profesörü olarak memleketin böyle bir akıbete düşmesine elbette razı olmazsınız.
ifadelerini de kullandı. Başgil'in morali bozuldu, Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi ve Ankara'yı derhal terk etti. Cumhuriyet Senatosu üyeliğinden de istifa ederek yurt dışına çıktı. Sonraki yıllarda İsviçre'de Cenevre Üniversitesi'nde ders verdi. Aynı üniversitede Türk Dili ve Türk Tarihi kürsülerinde başkanlık yaptı. 1965'te de Türkiye'ye döndü. Aynı yıl yapılan seçimlerde Adalet Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçildi. Bu seçimleri Süleyman Demirel'in liderliğindeki Adalet Partisi kazanmıştı ve tek başına hükümet kurmayı başarmıştı. Ali Fuat Başgil bu dönemde mecliste Anayasa Komisyonluğu Başkanlığı yaptı. Başgil 17 Nisan 1967 tarihinde İstanbul'daki evinde kalp krizi geçirerek vefat etti. Cenazesi Karacaahmet Mezarlığı'nda defnedildi. 17 Nisanlar hem Turgut Özal'ın hem de Ali Fuat Başgil'in vefat yıl dönümleri. Evet, Ali Fuat Başgil'in hayatı, fikirleri ve mücadelesi çok özet olarak bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Programı faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı ve Rubicon Tarih'in konseptini ve videolarını beğeniyorsanız abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Önemli bir mani olmadığı sürece her pazartesi ve perşembe akşamı saat 20.30 civarında görüşmek ümidiyle. Rubicon Tarihi takipte kalın.